Görsel İletişim Tasarımı bölümü, sanat, teknoloji ve iletişim alanlarını bir araya getiren disiplinler arası bir alandır. Öğrencilere görsel medya kullanarak etkili mesajlar oluşturma ve iletme becerilerini kazandırmayı amaçlar. Görsel iletişim tasarımı, grafik tasarım, tipografi, fotoğrafçılık, video prodüksiyonu, animasyon, web tasarımı ve etkileşim tasarımı gibi birçok farklı alanı kapsar. Müfredat, yaratıcı düşünme, problem çözme ve teknik becerileri geliştirmeye yönelik dersler içerir. Görsel iletişim tasarımı mezunları geniş bir yelpazede kariyer fırsatlarına sahip olabilirler. Grafik tasarımcı, reklam ajansları, yayıncılık, marka geliştirme ve kurumsal iletişim gibi alanlarda çalışabilirler. Web ve UI/UX tasarımcısı, web siteleri, mobil uygulamalar ve dijital platformlar için kullanıcı dostu tasarımlar oluştururlar. Animatör ve video prodüktörü, animasyon stüdyoları, film ve televizyon prodüksiyon şirketleri, reklam ajansları ve oyun geliştirme firmalarında çalışabilirler. Sanat yönetmeni, reklam ajansları, dergiler, gazeteler ve diğer medya kuruluşlarında görsel projeleri yönlendirirler. Serbest çalışan, freelancer. Kendi müşterileri için çeşitli tasarım projeleri yürütebilirler. Görsel İletişim Tasarımı bölümü, yaratıcı yeteneklerinizi geliştirmek ve bu yetenekleri profesyonel bir alanda kullanmak için mükemmel bir fırsat sunar. Eğer sanat ve teknolojiye ilgi duyuyorsanız, bu bölüm sizin için ideal bir seçim olabilir.
Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi Görsel İletişim Tasarımı Bölümü, öğrencilerin yaratıcı ve teknik becerilerini geliştirmelerine olanak tanıyan kapsamlı ve çağdaş bir eğitim sunar. Deneyimli akademik kadro ve uygulamalı eğitim imkanları ile öğrencilere nitelikli bir eğitim sunar. Öğrencilerin yaratıcılıklarını geliştirebilecekleri, projeler üretebilecekleri ve sanatsal yeteneklerini sergileyebilecekleri bir ortam sağlar. Bölüm, öğrencilerin kariyer gelişimlerini desteklemek için çeşitli etkinlikler, seminerler ve staj imkanları sunar. Bölüm, öğrencilerin en güncel teknolojik araçları ve yazılımları kullanmalarını sağlamak amacıyla laboratuvarlar ve stüdyolar ile donatılmıştır. Öğrenciler, Adobe Creative Suite, Photoshop, Illustrator, After Effects, VBA gibi endüstri standartlarındaki yazılımları kullanarak projelerini gerçekleştirirler. Bu bölüm, görsel iletişim alanında kariyer yapmak isteyen öğrenciler için ideal bir seçenektir. Mezunlar, medya, sanat ve tasarım alanlarında geniş kariyer imkanlarına sahip olur.